Sevgili izleyenlerim, evet, şu an biz Bayburt Tuzcuzade mahallesindeyiz. Ee, şimdi burayla ilgili bir güzel bir sergimiz var ve kardeşimizden e, gerekli bilgiyi ne yapacağız? Şimdi alacağız. Bu e, kişi kimmiş, ne iş yaparmış, bu serginin mahiyeti, amacı nedir? E, her bir e, ne yapacağız? Elimizden geldiğince sorup sizlerle ne yapacağız? Paylaşacağız. E, sizleri elimizden geldiğince bilgi sahibi etmeye çalışacağız. Evet sevgili kardeşim. Öncelikle Bayburtlusun sen de, Orsorlusun dedik.
Orsorluyum, evet.
E, isim soy isim nedir?
Ahmet Memoğlu. Ahmet Memoğlu.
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 Ha, sizin Memoğulları birisiyle bir haber yapmıştım ben.
Öyle mi?
Evet, bir Memoğlu. Hatta iki kardeşler, biri rahmetli oldu. Oraya girmeyelim Orsor'da. Ee, şimdi İstanbul'dan geldiniz. Ee, bu sanatı buraya Bayburtlularla buluşturmak üzere geldiniz.
Yani şey, <clears throat> öncelikle şey, bu işi tabii seneler, e, birkaç sene oldu.
Biraz sesli olursa.
Böyle bir planımız, projemiz vardı. İdealimiz vardı. Daha doğrusu benim idealim vardı. Hani Bayburt'ta bir müze olsa, yazma eserler müzesi veya hat müzesi, her neyse bir müze olsa diye düşünüyordum. Ve dillendiriyordum bunu. Ee, bu şeyin kulağına gitti, başkanımızın, Hükmü Bey'in kulağına gitti, beni aradı. Genellikle şeyler, mesela bu, bu tür makamlarda olanlar hep arattırırlar. Fakat o öyle yapmadı. Bizzat kendisi aradı. Hı. Arkasından tekrar aradı, tekrar aradı. Üç dört defa aradı. İkincisinde dedi ki ben dedi, bakın dedi, yapabilir miyiz? Yaparız dedim. Nasıl olacak dedim, merak etmeyin, siz kararınızı verin. Yer tahsisi, bir yer tahsis edin ama o yer tarihi bir yer olsun. Yani bu müzeye uygun, müze olacak bir yer olsun. Tamam dedi, ben yer tahsisi yaparım.
Hı.
Ee, ondan sonra ikinci arayışında dedi ki biz dedi, ben dedi halka duyurdum. Bir müze aç, şey, hat müzesi olacak. Haberiniz olsun. Hazırlığınızı ona göre yapın. İşte çağırdı, davet etti buraya. Ben arkadaşlarla beraber onları aldım, geldim işte bir ay önce, bir, bir ay önce.
Evet. Geldik buraya. Şimdi bu, bu zat kim?
Şimdi heh, bunu ona gelelim. Bu şey o şekilde başladı. Buna gelince bu Ahmet Revai.
Ahmet Revai.
Bu Ahmet, Ahmet Revai Şair Zihni'nin oğlu.
Şair Zihni'nin oğlu.
O Şair Zihni'nin asıl adı zaten Muhammed Emin. Asıl adı Muhammed Emin. Şair Zihni'nin asıl adı Muhammed Emin.
Şair Zihni'nin asıl adı Emin.
Yani, Zihni, Zihni onun mahlası.
Muhammed Emin. Evet.
Mahlası.
Evet.
Ee, şu da logomuz, müzenin logosu.
Hı.
Burada Ahmet Revai yazıyor en altta.
Evet.
İbni Muhammed Emin yazıyor. Yani o, o, buranın müzenin logosu.
Onun logosu.
Bu aynı zamanda.
Evet. Evet.
Dışarıdaki logo da bu.
Ez-Zehni El-Bayburdi diye geçiyor.
Evet. E, bu bal mumunu da siz mi getirdiniz?
Karşıda sülüs sülüs. Ya bunu belediye şey yaptı. Biz getirmedik.
Siz getirmediniz.
Belediyemiz, o, belediye bunu şey yaptı.
Heh, tamam.
Temsili bir şey olsun dedi.
Evet. Şu an buradaki sanatın ismi nedir?
Burası çalışma, burası hat sanatı, hüsnü sanat, hüsnü, hüsnü hat.
Hat sanatıdır. Heh.
Hüsnü hat, hüsnü.
Heh.
Yani güzel hat, yani güzel, güzel hat, güzel yazımı, yazı sanatı.
Evet, evet.
Çeşitli yazı örnekleri göreceksiniz burada. Mesela o şey, sülüs.
Evet.
Orada şey, Ebru var, Ebru var.
Ebru sanatı var.
Yine sülüs var. Orada ondan sonra şey,
Şuradaki, buradaki bütün şey elle yazılma.
tabii tabii orijinal, orijinal şey.
Doğru mu diyorum? Peki şu odaya geçelim.
Tamam.
Şöyle odadan burayı göstererek şey yapalım. Ee, bulunduğumuz yerde kültürel bir şey. Şuradan hemen karşıyı da ben bir göstereyim. Ee, Galeri Hamamı. Yani burası eski e, Tuzluzade Mahallesi'nde efendim e, külliye. Burada cami, hamam, buralar hep külliye böl.
Çeşme, yanlarında çeşme var.
Evet, çeşmesi de orada.
Ama tabii onlar atıl vaziyetteler.
Evet, atıl vaziyetteler.
Yani ta, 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 tamiri, tamiri, tamiri.
Evet, şimdi e, şuraya bile özetleme anlatarak, çünkü çok fazla.
Kısacası, kısa, kısacası şey, işte sülüs hatları var, nesih var, örnekler, örnekler.
Evet, evet.
Orada Allahu, Vallah ya böyle bir yazımız var.
Evet.
Ee, şurada bunlar, bunlar, bunlara
Burada çok eski özellik arz eden bir çerçeve var mı?
yok.
Hepsi,
Yok yani ama orijinal ama şey tabii orijinal.
o hepsi orijinal. Tabii, tabii, hepsi orijinal.
Mesela bunlara biz istif diyoruz. Burada divanı var, padişahların divanda yazdıkları, kullandıkları yazı çeşidi var.
Evet. Evet.
O, o, o var.
Evet.
Ondan sonra böyle istifler.
Ebru sanatını da kullanmışsınız burada.
Tabii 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 elbette.
Evet, Ebru sanat.
Ebru, Ebru var. Ee, bazılarında tesip de olacak. Mesela orada ne yazmış? Aşk yazmış.
Evet.
Demiş. Orada e, Nesih, yani Kur'an-ı Kerim'in yazıldığı, Kur'an-ı Kerim şeyleri var.
Evet. Ayetler var.
Burada, burada Rika var. Rika. Rika dediğimiz o çok hızlı yazılan yazı türü.
Evet, ayetler var. Bu mu?
Bahsedilmiş yani şu. Osmanlı kullandığı, sadece Osmanlı ülkesinde kullanılan bir yazı türüdür bu.
Yazı türü bu.
Tabii tabii.
Bu nadir yani.
Rika dediğimiz, Rika dediğimiz hızlı yazılan bir yazıdır bu.
Hı.
Çok hızlı yazmak için öyle bir yazı icat edilmiş.
Evet.
Burada Besmele ile kapının üzerinde Besmele ile girirsin çıkılsın diye Besmele yazılmış.
Evet.
Orada yine bir tarih şey, divan-ı istif var. Orada tarih var. Tarih İran'dan gelen bir yazı çeşididir.
Evet.
Osmanlı onu daha da olgunlaştırmış.
bin dört yüz kırk üç mü o?
Şu anda Hicri bin dört yüz kırk üç, kırk üç değil.
bin dört yüz kırk üç.
Bir hafta sonra kırk dört olacak. Orada Besmele var, bir istif Besmele, Besmele var. Ondan sonra işte böyle e, bir çalışma oldu.
Evet. E, Şu bulunduğu mekanı da şey yapalım, üstü ahşap. Ahşap örtük. Üstü. Eski Bayburt evleri mimari özelliği var.
Evet, burada bir şey var.
Evet.
Hmm, yazı çeşidi var. Burada diyor ki mesela bu yazı burada. Biz diyor aşkı Mekkeli bir yetimden öğrendik. Mekkeli bir yetimden öğrendik.
Hı. Hı.
Kufi dediğimiz e, ilk bununla başladı zaten şey yazı.
Evet.
Ondan sonra bu burada bir istif var yine. Şöyle karşıda şey, şey var, var.
E şimdi buradaki malzeme hem de sattık öyle.
Efendim?
Sattık mı hem de?
Tabii bura, bura müze.
Heh?
Bura müze. Şimdi halkın malı bu oldu artık. Yani envantere girdi.
Hı.
Tabii envantere girdi, halkın malı olacak. Yani burada sat, satma diye bir şey yok. Sonra bu kadar eserler aşağı yukarı iki milyon değerinde eser, iki milyon üzerinde eser bağış olarak geldi. Kuruş para yok.
Kur bağışlandı.
Tabii bağışlandı. Hepsi bağışlandı.
Buraya.
Tabii. Hepsi bağışlandı.
Şimdi burası müze mi olacak devamlı burası? Bu şekilde artık müze.
Burası müze, müze tabii. Ahmet Revai Müzesi.
Evet. Ahmet Revai Müzesi.
Ha, burası müze.
Ee, evet artık bu Bayburt'a mal oldu.
Yani sergi değil. Tabii.
Bu eserler artık Bayburt'a ait.
Evet, tabii. Tabii tabii.
Daimi müze burası artık.
Yani müze.
Evet. Onu da bilgi, bilgilendirelim insanları.
Burası, burası şey, Bayburtlu şairlere ait bir oda.
Evet.
Onların, genelde onların şiirleri var burada.
Hı.
Bayburtlu.
Anladım.
Mesela burada şeyim var bakın. Ee, Hicrani Baba'nın bir şiiri var.
Hı.
Burada. Hicrani Baba'nın bir şiiri.
Ne demiş, okuyabiliyor muyuz orayı?
Tabii. Diyor ki öyle bir güzele olmuşam meftun, şirinsiz Ferhad'ın, Leyla'sız Mecnun diye bir şey.
Hmm.
Hicrani Baba'nın bir e, beyti bu. Bu şey hat, e, tarih bir hat.
Ee, bir saniye şimdi.
Tarih.
Öyle bir güzele olmuşum meftun, şirinsiz Ferhat'ım, Leyla'sız Mecnun.
Ton şirinsiz Leyla'sız Mecnun diyor.
Evet, evet o şiir, o, o e, beyitleri biliyorum ben.
Öyle mi?
Doğru.
Bu Ruhi Efendi'nin, Ruhi Efendi'nin bir şiiri. Şu. Bu Ahmet Revai'nin. Ahmet Revai.
Evet. Çok çok şeylere takılmayalım.
Şu Ağlar Baba'nın. Şu Ağlar Baba'nın.
Evet.
Ya Rabbi bizi af gafletten uyar, birbirine kavuşmadan iki yer şeklinde yazılmış. Şu, şu bana ait, şu şiir bana ait, bu, bu bana ait.
Evet. Hmm.
Bu.
Şiir bu.
Ben de Bayburt'ta olduğum için buraya ait.
Evet. E okusana, geç şu karşısına da oku bakalım senin şiirin olduğuna göre.
Bu şiir. Ya ben şey, okumam, okumam biraz zayıftır.
Şöyle biraz duvara doğru yaklaşın. Olsun ama biraz sesin çıkmıyor. Biraz sesin çıksın.
<laughs> E, dare düştüm, dare düştüm, yarimden avare düştüm, ah çekerim zare düştüm. Ağlar babanın aşkına, düşenler döner şaşkına, yardım ederler düşküne. İrşadının izindeyim, aşıkların sazındayım, kuşların avazındayım.
Evet.
Celal eder ey erenler, suya postaki serenler, gülzardan gülü verenler. Bayburtiyem gönlüm kalede kaldı, dağlarında açan lalede kaldı, toprağına düşen jalede kaldı diye.
Hangi tarihte yazmışsın?
E, bu bin dört yüz kırk üç.
bin dört yüz kırk üç.
kırk üç.
Evet. Peki aşağı inelim. Gel. Evet, evin mimari yapısı da gayet güzel. Evet, bu taraf tavan verniklenmiş. Üst katta vernik yoktu. Ee, şöyle e, şeyden bir göstererek geçelim.
Örneklerimiz. Tamam.
Tek tek anlatılırsa gerçekten. Ee, şimdi burası devamlı artık müze olduğu için gelip gezebilirsiniz. Devamlı açık. Ee, onun için e, detayları gelip kendiniz şöyle bir ne yapın? Görün, bakın, okuyun, inceleyin. Efendim bu artık e, dışarıdan da ben girişini de şey yapacağım.
Şurada yazının girişimi var, yazının tarihi var. Orada ilk, ilk, ilk yazılanlar, işte Resulullah Peygamberimiz zamanında yaz, yazılanlar, ondan sonra şeye geçiyor.
E şimdi evet.
Ondan sonra o ikinci.
Ha şimdi ha, onu onu belirtelim o zaman. Şimdi o o
İlk yazı, ilk yazılan bu Bismillahirrahmanirrahim yazılıyor. Bakın noktalar altta, alttaki nokta esre iki, iki tane olduğu zaman
Efendimiz döneminden mi bu yazılar?
o yazı, ilk yazı öyle.
İlk ha ilk yazılış şeyi.
İlk yazı öyle, öyle yazılıyor. İlk yazılar öyle. Daha e, geriye doğru gidildiği zaman yazı
Şimdi şu şu şablon şekli, yazılış şekli Efendimiz döneminin.
bunlar dönem, tabii Kufi dediğimiz Resulullah'ın döneminde de kullanılan yazı türü.
Heh, Efendimiz döneminde kullanılan yazı türü.
Kur'an-ı Kerim bunlarla yazılıyor.
Heh, yazı türü, evet.
Kur'an-ı Kerim vahiy bu şekilde yazılıyor.
Evet, Efendimiz döneminin kullanılan yazı türü.
Bu biraz daha gelişmişi tabii onun.
Hmm, tabii, tabii.
Hazreti Ali ile bu daha da olgunlaştı.
Evet.
Ondan sonra e, diğer yazılar giriyor devreye.
Hmm.
Osmanlı'da işte daha da gelişiyor.
Evet.
Hani var ya şey, Kur'an Mekke'de nazil oldu.
Evet. Hmm.
Mısır'da okundu, İstanbul'da yazıldı.
Evet.
İşte o gerçek oldu gerçekten.
Peki, çıkalım. Ha, şu
İstiklal Marşı, Rika ile alakalı.
ya İstiklal Marşı. Akif orijinal mi?
Tabii tabii hocam.
He.
O yukarıdaki bakın o da şey, e, ay yıldız formunda bir yazı.
Evet.
Orada Besmele ile nasıl felak ve nasıl
Nas sureleri. Ha, İhlas, Felak, Nas sureleri. Evet.
Sevgili izleyenlerim, evet ne dedik? Şair zihninin oğlu dedik. Ee, asıl ismini siz Şair Zihni, ben bunu ilk defa sizden duydum.
Muhammed Emin.
Muhammed Emin. Şair Zihni'nin asıl ismi.
Zihni, zihni onun mahlası.
Evet, Şair Zihni e, Mahtumu Ahmet Revai. Kimmiş? Ahmet Revai Efendi hattat ve şairdir. Hem divan hem de halk şiiri türündeki yapıtlarıyla tanınmış bir şair olan Bayburtlu Zihni'nin oğludur. Ahmet Revai Efendi'nin biri Yusuf Ziya, ötekisi babasının adını taşıyan Mehmet Zihni olmak üzere iki oğlu ve bir de kızı vardır.
Yeme, yemeğe geçiyoruz.
Babası Zihni'nin ölümünden sonra esasen ikinci. Sultan Mecid'e, e, Mecid'e takdim için tertip edilmiş ve e, mürettep hale sokulmuş olan divanı bastırmak için İstanbul'a gelmiş ve bastırmaya muvaffak olmuştur. Bayburt Rüşdiye Mektebi'nde Hüsnü Hat muallimi olan Ahmet Revai, babasının eseri olan ve başından geçen olayları anlattığı Sergüzeştname'yi kendi yazısıyla e, teksir etmiştir. Erzurum ve Bayburt havarisinde bazı kimselerin e, hususi kütüphanelerinde bulunan ve çok okunan Sergüzeştname'ye İstanbul Kütüphanesi'nde de rastlanmaktadır demiş. Evet, şurası çok ilginç. Şam'ın güneyinde bulunan miladi iki yüz elli yılına ait birinci Ümmül Cimal Kitabesi. Arap yazısının gelişimi diye başlık atılmış. Ee, gelişimleri işte burada gerçekten e, Şam demiş. Şam'ın güneydoğusunda bulunan miladi beş yüz yirmi sekiz. Burası Kahire'de Darül Asari. Enteresan ya. Enteresan. Şurayı iyi incelemek lazım. Hazreti Ali Mushafı. Evet. Hazreti Osman Mushafı. Mağribi hatla yazılmış Kur'an'dan bir sayfa. Gerçekten çok önemli bir bölüm bu. Kayseri Hafız Osman Mushafı, Şeyh Hamdullah Mushafı. Evet, çok güzel. Şu dışarıdan Evet sevgili hemşerilerim, yani bu tür kültürel konuları otuz yedi yıldır Haber altmış dokuz dergisinde ne yaptık? Yıllarca yayınladık. Bu tür konular e, dergimizin e, büyük hizmetleri olmuştur. Bu, bu tür konularda bayağı şey yapmıştır. Bayburt Belediyesi Kutluyer Konakları diye şu an bura artık bir müze. E, Hattat Şair Ahmet Revai Hüsnü Hat Müzesi iki bin yirmi iki bu yıl kuruldu. Bu bina ne yapıldı? Değerlendirildi. Çok da yerinde oldu. Çok güzel oldu. Ben teşekkür ediyorum bu hizmetinden dolayı belediyemize, belediye başkanımız Hükmü Pekmezci'ye teşekkür ediyorum. Bayburt Belediyesi Kutluyer Konakları. Evet, e, Kutluyer Konakları e, denmesinin nedeni de e, bu konak Kutluyerlere aitti. Onlardan ne yaptı? Belediye aldı e, ve bu hale ne yaptı? Getirdi. Ve güzel de oldu. E, şair zihni Mahtumu yani oğlu Ahmet Revai Müzesi. Burayı gelip gezebilirsiniz. Evet.